Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir çiçekçi turunda beraberiz. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Görüyorsunuz çok güzel bir çiçek cennetindeyiz. Burası şu anda Eminönü. Eminönü'nde çiçek pasajı. Biliyorsunuz orada çok güzel çiçekçiler var. Onlardan bir tanesi. İstanbul'a gelip de orayı ziyaret etmeyen yoktur herhalde. Görüyorsunuz ne kadar canlı güzel menekşeler var. Kılıç çiçekleri var. Hepsi birbirinden güzel. Anatoryumlar var. Antoryumlar. Tam da söyleyemiyorum. Teve tabanları var. Patoslar var. Çok güzel çiçekler vardı orada. Tabii ki çiçekçi turlarımızı gezerken hep almak maksatıyla gezmiyoruz. Gönlümüz, gözümüz, gönlümüz açılsın diye geziyoruz. Aloe veralar var. Çin para çiçeği var. Kılıç çiçekleri var. Büyük yukalar var. Difenbahyalar var. Çok güzel salon çiçekleri var. Hepsi birbirinden güzel. İnsan psikolojikmen rahat diyor. Ferahlıyor. Fil kulağı varmış. Aa, bu da çok güzelmiş. Bunun ismini bilmiyorum ama fil kulağı çok güzelmiş. Kocaman. Benim şu anda fil kulağım yok. En kısa zamanda edinmek istiyorum. Uygun bir yerde fiyatını bulursam alacağım. Bunlar da yukanın değişik renkli olanı. Bunlar yıllarla bu hale geliyor. Orkideler var. Hmm, aslan çiçekler var. Telgraf çiçekleri var asılmış. Tesbih çiçekleri var. Biliyorsunuz bir Eminönü'ndeki bir milyoncularda ne var? Bol bol tohumlar satıyorlar. Sebze tohumları, çiçek tohumları. Burada da sukulentler, havortiyalar. Çeşit çeşit. Orada ihraç ürünleri de oluyor tabii ki. Her istediğinizi bulabiliyorsunuz. Muhakkak yolunuz düşerse gezmeden etmeyin derim. Sukulentler on beş yirmi lira arası. Cins olanlar daha da pahalı. Bak yirmi beş liraymış bunlar. Orkideler de çok güzel renkleri varmış ama çok pahalılar maalesef. Güzel olan her şey olduğu gibi biraz da pahalılar. Boy boy kaktüsler var.
Hindistan cevizi ağacı gibi bu. Bundan bende de vardı ama bitlendi. Bitlendikten sonra yapraklarını kestim. Öyle de kurudu gibi duruyor. Bilmiyorum canlanır mı? Ne güzel güller varmış. Bu da muz ağacı gibi işte. Bu, bu dediğim şey bu. Muz ağacı mı? Hindistan cevizi. Yok pardon, muz ağacı değil. Hindistan cevizi ağacı. Dibinde kocaman bir Hindistan cevizi gibi şey var. Bir yerden geldi bana. Ama bitlenmişti. İlaçladım. Kurudu maalesef. Papatyalar, piyalar, Çin para çiçeği. Arkada kaktüsler, havortiyalar. Evet, bu da dükkanın girişi. Patoslar. Patosların bakımı kolay, fiyatları da uygun. Alınabilir bir çiçek. Benim bundan var, çok güzel oldu. İnsan e, durduğu yere karşı e, şeyi, o yaprak aralıkları fark ediyor. Onun için onun ona uygun en güzel yerde olması gerekiyor. Yoksa formu bozuluyor. Burada kocaman büyük bir salon ağacı, yukka var burada da. Difenbahyalar var. Hepsi birbirinden güzel. İnsan gözü gönlü açılıyor. Hepsini almak istiyor. Tavşan kulakları. Bak kaç, bu mor olan, bu sarımsı tüylü olan, demin öbür tarafta da daha yeşil olan vardı. Bak burada beyazları var önde. Benim şu mor olandan yok. Öbürlerinden var. Bunlar da şu anda en ufak boyları yirmi dokuz liraydı geçen e, Migros'ta görmüştüm. O boyları şu anda kaç lira bilmiyorum. Kocaman çiçekler. Salon çiçekleri. Hmm, menekşeler var. Hepsi çok güzel. Beraberce izlemeye devam edelim. Ben gezdim sizlere aktarmak için. İstanbul'da olmayanlar, şehir dışında olanları İstanbul Eminönü'ndeki çiçekleri evinize taşıyoruz. Bu pudralı sukulent. Çok güzel oluyor bu. Üstünde hafifimsi pudralar. Ama bunu da ben çok beğeniyorum. Hep marketlere geliyor bahar aylarında. Ama sonra kayboluyor. Bak kaktüs çiçek açmaya durmuş.
Artık kanalımda bolca çiçek videoları göreceksiniz. Çiçek marketleri vlog, Koçtaş vlog, bir milyonculardaki çiçekler, balkonumdaki çiçekler, bakım videoları. İstediğiniz her tür çiçek videosunu artık Algül T V'de bulabilirsiniz. Kanalımdaki videoları beğenip abone olursanız, bana destek verirseniz çok sevinirim. Burada da saksı çeşitleri var. Boy boy, desen desen değişik saksılar. Tabi saksılar her sene modaya göre değişiyor. Bu sene bunlar moda. Artık çiçekçilik biraz pahalı bir hobi oldu. Her şey gibi onların da fiyatları arttı. Saksıların, toprakların, bakım ilaçlarının. Bunlar da figürler. Bunları genelde teraryum yapınca teraryumlara koyuyorlar. Fıçı şeklinde saksılar var. Bu saksıları yapmak aslında kolay. Ben de çok yapmaya heves ediyorum da henüz başlamadım. Çimento ile yapıyorlar. Saksı kalıplarının içine döküyorlar. Sonra boyuyorlar. Bu da dışarıdaki çiçekler. Fesleğenler var. Büyük salon bitkileri var. Arkadakiler. Begonyalar, sardunyalar, domates fidesi. Ne ararsan var. Hepsinden var. Arkada çam ağaçları var. Eminönü'nde yok yok. Biber fideleri var. Ne ararsan var. Hmm, çilli begonyalar var bu tarafta. Sardunyalar. yirmi otuz lira arasında bunlar. Fesleğenler var. Değişik renklerde sardunyalar var. O tarafta da kaktüsler var.
Rüzgar gülleri var. Balkonunuza, bahçenize alabilirsiniz. Değişik rengarenk. Burada da sukulentler var. Evet arkadaşlar, videomuzu izlemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi oradaki bütün çiçekleri sizler için çekmeye çalıştım. Şirek kulakları var, sümbüller var. İşte Eminönü'nde bütün çiçekçilik, balıkçılık hakkında ne ararsınız, ne isterseniz var. Değişik yurt dışından ihraç edilen sukulent kaktüs türleri, çiçek türleri de var. Burada da küçük figürler var. Bunları teraryumlarda kullanıyorlar. Saksı çeşitleri, desen desen, şekil şekil, işte sarkan çiçekler, patos var, değişik bahçe bitkileri var. Her şey ne ararsanız, tohum, toprak, her şey bulunmakta. İstanbul'unuza yolunuz düşerse muhakkak gidin ziyaret edin derim. Burada da bitki ilaçları var. İşte değişik ufak boy sukulentler, işte bahçe çiçekleri, sarkı çiçekler, saksılar. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hep beraber size de bana da güzel çiçekli günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.